Dostlarım herkese selam. CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte Gate nokta i o'nun Web üç kısmından vadeli kaldıraçlı işlem nasıl yapılır? Bildiğiniz üzere birçok borsanın kendine özgü Web üçleri e, mevcut. Bizler Gate nokta i o borsasını kullanıyoruz ve burada sizlere nasıl vadeli kaldıraç işlem yapılacağını göstereceğiz. Ayrıca tabii ki de ödül etkinlikler var arkadaşlar. Borsanın kendine özel etkinlikleri, bunlara da nasıl katılırsınız bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videomuzu beğenmeyi mutlaka ihmal etmeyin. Öncelikle arkadaşlar bilgisayardan ve telefondan nasıl yapılır kısmından bahsedelim. Aşağıda linklerimiz mevcut. Linklerle doğrudan Gate nokta i o'ya kayıt olabilir. Ödül etkinliklerden bizim referans linkimizle faydalanabilirsiniz. Şimdi bizler bilgisayar üzerinden ilk önce Gate nokta i o'nun kendine özgü bir soğuk cüzdanı var bildiğiniz üzere MetaMask, Trust Wallet gibi. Gate nokta i o'nun bu soğuk cüzdanına erişim sağlamanız gerekiyor arkadaşlar. Daha sonrasında bunu nasıl erişim sağlayacağız? Hocam buna Chrome Web üç mağazası Google'a yazdığınızda arama kısmına Gate yazdığınızda Gate Wallet çıkacak. Şu şekilde Gate Wallet'ı ben Chrome'a ekledim görmüş olduğunuz üzere. Sizler de eklediğinizde Chrome'unuzun sağ üst kısmında şu şekilde Gate nokta i o Wallet cüzdanınız çıkıyor arkadaşlar. Bu şekilde Gate nokta i o cüzdanınızın olması gerekiyor ki Web üç üzerinden daha rahat bir e, işlem yapabilin. Tabi telefona bunu nasıl yapacaksınız? Telefonda da yine aynı keza şimdi gösterelim şu şekilde. Telefona geçiş yaptığınızda arkadaşlar uygulamayı indiriyorsunuz. Uygulamayı indirdikten sonra en, en üst kısımda görmüş olduğunuz üzere Web üç yazıyor. Web üçe tıklıyorsunuz ve karşınıza bu şekilde Web üç sayfası çıkıyor arkadaşlar. Web üç cüzdanı çıkıyor telefon üzerinden. Burada market kısmı sol altta. Yine aynı keza arkadaşlar trade kısmı yine alt kısımda. Yine trading yanında görmüş olduğunuz üzere etkinlikler var. Bu etkinliklere de telefon üzerinden rahat bir şekilde katılabiliyorsunuz. Buradaki etkinliklere de katılarak ödüllerden faydalanabilirsiniz. En sağ kısımda Discover kısmından bakın Perp üç, e, Perp Dex var. Düzeltelim. Perp Dex'e gelip Continue diyorsunuz. Continue dedikten sonra biraz bekliyorsunuz ve aynı ekranı, bakın az önce bizim bilgisayarda açmış olduğumuz ekranı telefon üzerinden açmış oluyorsunuz arkadaşlar. Yani Web üç Gate nokta i o'nun Web üç Perp'ini e, telefondan bu şekilde açabilirsiniz. Bakın orada Connect Wallet yazıyor. Connect Wallet yazan kısma tıklayıp buradan cüzdanınızı bağlamanız gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde cüzdanınızı bağladığınızda aktif bir şekilde artık Gate nokta i o borsası üzerinden e, işlemlerinizi, kaldıraç vadeli işlemlerinizi yapabiliyorsunuz görmüş olduğunuz üzere. İşlemler kolay. Burada e, Ethereum ve Solana cüzdanları var. Tabii ki de cüzdanınızın içerisinde yani para olması gerekiyor. U S D T olması gerekiyor. Öncelikle nasıl U S D T olacak? Kendi Gate nokta i o'da hesabınızdaki U S D T'leri buraya transfer edebiliyorsunuz. Gate nokta i o'daki e, U S D T'leri Gate nokta i o Wallet'a transfer edebiliyorsunuz. Ya da kullandığınız borsa varsa, farklı bir borsa, o borsadan da yine Web üçe bu şekilde cüzdan adreslerini kendi e, Cüzdan adresinizdeki e, parayı buraya gönderebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani birçoğunuzun bildiği işlem zaten burada e, kendi cüzdan adresinizi kopyalayıp kullandığınız borsadan bu cüzdan adresine gönderim sağladığınızda Web üçe e, paranızı transfer etmiş oluyorsunuz diğer borsalardan. Daha sonra işlemler zaten e, oldukça basit bir şekilde anlatılmış. Kolay bir şekilde herkesin yapabileceği bir şekil. E, burada arkadaşlar işte atıyorum e, pariteyi seçiyorsunuz. Pariteyi seçtikten sonra ise long ya da short pozisyonu seçin. Mesela Bitcoin'de şu anda evet, telefon üzerinden nasıl yapacağınızı e, göstermiş olduk. Bilgisayardan da yine aynı keza dediğimiz gibi e, Chrome web uzantılarından Gate nokta io'nun Web üç cüzdanını Chrome'unuza ekliyorsunuz. Chrome'a şu şekilde Web üç cüzdanınızı ekledikten sonra arkadaşlar burada gelip e, buradan yine connectleyip kendi Web üç cüzdanınızı bağlayıp, bakın benim wallet'ım bu şekilde bağlı. Buradan arkadaşlar Ethereum ve Solana olmak üzere iki seçenek var. Ethereum'u seçtiniz. Bakın ikisinde de sıfır yazıyor. Siz artık buradan tokenlarınızı e, depozitleyip şu şekilde mesela ben B S C ağından işte ne kadar balans diyor B S C ağı üzerinden. Burada cüzdan adresim çıkıyor. Bunu kopyalayıp doğrudan bu cüzdan adresine gönderim sağladığımda arkadaşlar buraya göndermiş oluyorum. Transfer kısmı burada. Yine aynı keza e, cüzdanı kopyalıyorsunuz. Ethereum ya da B S C olarak seçiyorsunuz. Burada bakın e, Gate nokta io, kendi Gate nokta io'da e, elinizde ne kadar U S D T varsa doğrudan Web üçe e, transfer edip daha sonra da kaldıraç vadeli işlemlerinizi Web üç üzerinden yapabiliyorsunuz arkadaşlar. E, buradaki işlem tam olarak bu. E, Web üç burada birçok imkanı da beraberinde sunuyor aslında bakıldığında. Telefondan yapılmasını gösterdik. Bilgisayar üzerinden de nasıl yapılır anlatmış olduk arkadaşlar. Kafanıza takılan merak ettiğiniz sorular olursa mutlaka yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, dediğim gibi Gate nokta io büyük bir borsa ve bu borsa üzerinden bizler de işlemlerimizi yapıyoruz. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşene dek hoşça kalın.